Herkese merhaba. Yaprak Dökümü dizisinin efsane isimlerinden Bedia Ener hayatını kaybetti. Usta sanatçının vefat haberini oğlu Instagram hesabından "Hoşça kalın, ben melek oldum" notuyla duyurdu. Birbirinden önemli projelerde yer alan usta oyuncu ve seslendirme sanatçısı Bedia Ener 70 yaşında hayatını kaybetti. Usta oyuncunun sosyal medya hesabından yapılan "Hoşça kalın, ben melek oldum" paylaşımı sevenlerini yasa boğdu. Bir dönem sağlık sorunlarıyla mücadele eden usta oyuncu katıldığı bir televizyon programında şu ifadeleri kullanmıştı. Saçlarımın böyle olma nedeni hastalığımdır. Kanser oldum, göğsüm alındı, kemoterapiler gördüm. Geçti gitti. Saçımı kazandırdı bana. Ben bu hastalığı yaşamasaydım kısa saçım bana bu kadar yakıştığını, saçlarımın ne kadar da güzel beyazladığını anlamayacaktım. Çünkü hep boyatıyordum. Buradan da şunu çıkardım. İnsanların en güzel tarafları doğal tarafları. Kendimizi olduğumuz gibi kabul etmeliyiz ifadelerini kullanmıştı. Bedia Ener 15 Haziran 1954 tarihinde İstanbul'da doğdu. Usta sanatçı 1968 yılında Bakırköy Halk Evi'nde oyunculukla sanat hayatına başladı. 1970 yılında ise şehir tiyatroları kadrosuna girdi. Haldun Dormen Tiyatrosu, Gazanfer Özcan Tiyatrosu, Yeditepe Oyuncuları, Asuman Dabak Tiyatrosu gibi topluluklarda çalıştı.